Merhaba sevgili oğlaklar. Evet, dinamik oğlaklar, yükselen burç ve ay burcu oğlak olanlar. Evet, oğlaklardan gelen sorular var. Onlara geçmeden önce e, ne yapıyoruz? Bu hafta özellikle haftalık burç yorumlarımızı ama sorularla birlikte pekiştiriyoruz. Çünkü e, çok ilginç sorularla geliyor sizde. Mesela oğlaklar cimri midir? Cimri değil, asla değil. Ama parasını çok iyi ve güzel harcarlar. Bazı şeylere öyle bir para kıyarlar ki sizin böyle günlerce düşünerek alacağınız şeyi bir kalemde alırlar. Ama uzun süre kullanırlar. Oğlakların on sene sonra gidin hala giydiği kıyafetler ilk günkü gibi pırıl pırıldır ve dümdüzdür. O yüzden oğlakların hayatına girdiğiniz zaman da kişiliklerinizi dümdüz ve temiz göstermek zorundasınız. Yani uzun vadeli ilişkileri sever oğlaklar. Tıpkı kıyafetlerini uzun giydikleri gibi dostlukları uzundur, komşulukları uzundur, kıyafetleri, evleri, evladiyelik evlerde yaşarlar ve hiçbir zaman evlerini değiştirmek istemezler. Eşyalarını da hiç değiştirmezler. Nereye koydularsa en önemli yer neredeyse orada kalır. yüz sene sonra da gitseniz oğlakların eşyaları evine göre düzenlenmiştir. Hep aynıdır. Tabii ki bazılarınız şöyle diyordur. Ya ben de oğlağım ama öyle değil. İki günde bir eşya değiştiririm. Elbisemin birini giyer birini atarım. Muhakkak yükseleniniz yaydır, ikizlerdir, balıktır, terazidir. Ama oğlaklar e, sınırlıdır. Sınırlarını bilirler ve prensiplerinde sadıktır ve katılaşmış bir hayatları vardır. Hiçbir zaman yumuşatamazsınız oğlakları. Evet, oğlaklar bu arada neden bu konuya girdik? Cıvıl cıvıllar. Bir sürü oğlağı görüp şaşıracaksınız. Aşka ve bakış açısını çok farklı bir şekilde oğlaklar bu haftaya giriyor. Çok konuşacaklar, kendilerini çok iyi ifade edecekler, uzun uzun konuşacaklar, arkadaşlarıyla, dostlarıyla bir araya geldikleri zaman uzun vadeli konuşmalar yapacaklar, enerjilerini yüksek tutacaklar, hayatları güzel olacak. Yani top oğlaklarda nereye atacaklarını, ne, nasıl davranacaklarını çok iyi biliyor sevgili oğlaklar. Tabii ki uzun süredir sıkışmış olan paralarla ilgili konular da açılıyor. Biraz akıllıca para harcamaları, biriktirdiği paraları nereye ne şekilde değerlendireceklerini çok da iyi biliyorlar. Peki oğlakların en büyük şu ara özellikleri ne? Güneş on ikinci evde başlarını yakıyor. Evet, ruhsal evlerinde, on ikinci evlerinde düşünce yanıklığı içindeler. Bir şey düşünüyorlar, Onlar o kadar ağdalı ve uzun düşünüyorlar ki bazen kendi düşündükleri konuların içinde hapsolup kalıyorlar. E, tabii ki Mars da onların altıncı evlerinde, sağlık evlerinde uzun süredir sağlıklarını ihmal etmiş olabilir sevgili oğlaklar. Ki onlar diş kontrollerini, bedensel tahlillerini, her şeylerini e, belirli bir şekilde check-up'larını da yaptıran insanlardır. Ama bu ara ruhsal anlamda birazcık kendilerini yanık hissediyorlar. Sormak istedikleri, konuşmak istedikleri o kadar çok insan var ki sevgili oğlakların. Hadi bakalım sevgili oğlaklar, bu hafta kimlerle görüşüyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz? Bunların hemen böyle hesaplarını yapın. Evet, Merkürle Venüs iletişim evinde sevgili oğlakların. Kardeşler, kankaları, yakın bağları, güzel konuşmalar, hayaller, karşılıklı görüşmeler, kısa ziyaretler, kısa gezmeler, küçük sohbetler, alıp başını gitmekler, koşturmaklar. Evet, oğlakların en çok yaptıkları konulardan biri. Kardeş ilişkileri çok gündemde. Bir sürü oğlak uzun süredir böyle mesafe koyduğu kardeşleriyle yeniden bir araya gelebilirler. Hatta ve hatta eğer oğlaklar internet siteleriyle ilgili ya da dijital alanda iş yapmak istiyorlarsa bu haftayı istedikleri gibi kullanabilirler. Yolları açık. Bol bol seyahat de yapacaklar. Bu da onlara çok iyi gelecek. Kısmetliler. Hani böyle e, girdikleri her yerde sanki böyle insanları üzerlerine çekiyorlar. Evet, güzel de her şeyleri çok iyi. Artı evet, Uranüs çünkü Boğa burcunda retro yapıyor. Eskiden hiç böyle unuttuğu, karşılaşmak istemediği insanlarla da bir arada olabilirler. Evet sevgili oğlaklar, pazartesi, salı ve çarşamba Ay Aslan'da sizi birazcık yoruyor, biraz dikkatli olmanızı istiyor. Perşembe ve cuma size muhteşem işler yaptırıyor. Özellikle yolculuklar söz konusu. Cumartesi ve pazar kariyeriniz çok önemli. Kariyerinizle ilgili konuları dengeleyerek gidiyorsunuz diyoruz. Sizi seviyoruz sevgili oğlaklar. Haftaya görüşelim. Aman dengelerinizi bozmayın. Paranızın da hesabını doğru yapın diyoruz. Haftaya görüşmek üzere.